Ah.
Ah canım.
Afiyet olsun.
Ee, ne yaptı Cerrah sen kalıyorum deyince? Kesin çok sevinmiştir.
Çok sevindi. Çocuklar gibi sevindi bir görsen.
Ay. Ee, sen sevgililer gününde ne giyeceksin? İstersen yarın alışverişe gidelim.
Ay Yeşim sen de iyi alıştın beni her seferinde hediye paketi gibi hazırlamaya. Sen ne zaman gördün benim sevgililer günü kutladığımı?
Ay Cerrah'la bir planınız yok mu?
Yok. Yani bilmiyorum. Sanmıyorum. Ayrıca sevgililer günü benim için bir anlam ifade ediyor olsa bile biz sevgili miyiz ki kutlayalım Yeşim?
E değil misiniz hayat? Nesiniz?
Bilmiyorum neyiz. Ben de bilmiyorum yani. Of. Neyse ne. Aman.
Ay hayat, bana yapma Allah aşkına. Kaç yıllık arkadaşınım senin ya. Benden saklamasana şu duygularını. Hoş gerçi daha kendine bile itiraf edemiyorsun ama.
Bak ben hayatta bir şeyleri atasözleriyle açıklamayı çok severim ya. Bu durumda bir atasözüyle açıklayacağım. Daha fazlasını konuşmayalım. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer arkadaşım.
Arkadaşım ama sen o yoğurdu üfleyerek değil hiç yemiyorsun ki. Yalan mı?
Ah. Ah. Ruhumu çürüttü.
Ay Allah'ım ya.
Ah. Alo.
Alo. Hayatçım ben Şule.
Şule Hanım. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seninle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Buyurun, dinliyorum.
Aa, telefonda olmaz hayatım. Sen bana konum at, ben sana gelirim.
Yani tamam tabii buyurun gelin bekliyorum.
Geliyorum. Görüşmek üzere.
Canım. Allah Allah.
Aa, nesi oluyor bu Cerrah'ın?
Dur şu konumu bir atayım. Sözde avukatı.
Sözde derken?
Aralarında bir şey olabilir ya da olmuş olabilir. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Ay yok canım. Hem belki kadın peşindedir onun.
Neyse ne Yeşim. Bilmiyorum, benimle konuşmak için geliyormuş işte. Acil bir şey konuşacakmış, anlamadım ben de.
E neyse öğreniriz herhalde. O zaman ben kalkayım artık.
Çayını iç öyle gidersin.
E iyi tamam hadi içelim.
Sevda. Vay. Geciktiğine değmiş.
Ya ben aslında başka bir olay yüzünden geç kaldım ama anlatmak istemiyorum şimdi, boş ver.
For myself I was running all this time, looking for the finish line.
Çok güzel olmuşsun.
Madem oyunun finalini yapıyoruz, kitabına göre oynayayım dedim.
We played our cards, let's take what's ours.
Sen ağladın mı?
Ya Koray bilmiyorum, işte öyle duygular gidip geliyor yani. Bazen tokat yemiş gibi oluyorum. Bazen de çığlık atmak istiyorum.
Sevda. Senden ayrılmak zor olacak.
Aferin Koray. Sen de sonuna kadar oynuyorsun.
Hadi sevgilim. Dans edelim.
You show me that perfect place that I had lost. Together we can walk across. Let's start this
Bu dansın adı veda dansı olsun.
Bence zafer dansı olsun Sevda. İkimiz de çok çalıştık ve başardık.
Galibiyet mi yoksa yenilgi mi? Bunu tarih yazar Koray.
Sevda, kitap gibi kızsın.
Vay be, çok karizmatik olmuşsun.
Sen de çok tatlısın.
Tarhan, sen çok yakışıklı bir çocuksun. Neden hiç takıldığın birisi yok?
Yine sorguya mı çekeceksin beni?
Merak ediyorum.
Boş ver, fazla merak iyi değil. Yani hayatta bazı şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Ben de öyle yaptım diyelim.
Peki, akışına bırakalım o zaman.
Dans edelim mi?
Akışına uygun olacaksa neden olmasın?
Nobody's gonna take a backseat. Everybody's gonna get up and fly. I'm gonna turn it around. We got the love, we got the love. You can't hold us down.
Ne?
Senin hediyen.
Yalnız bu benim hediyemin yanında biraz büyük kaldı.
Ya önemi yok ki. Mühim olan düşünmüş olman. Açalım mı?
Ama önce sen. Bakalım beğenecek misin?
Onur. Bu annemin küpesi.
Daha doğrusu benzeri. Kuyumcuda yaptırdım. Artık teki de olduğuna göre takabilirsin. O zaman ben de açayım. Ya Zeynep. Ne yaptın sen ya? En sevdiğim abi. Çok, çok teşekkür ederim sana ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen bunu nasıl aldın? Yani bayağı pahalı bir şey bu. Nasıl aldın bunu?
Annemden kalan tek küpeyi sattım. Ama bu da çok uygun bir şey değil. Sen bunu nasıl yaptırdın?
Ya ben de gitarımı sattım. Gel buraya. Bir şey söyleyeceğim. Yine takamayacaksın şimdi. Bunu ne yapacağız?
Sen de gitarın olmadığı için bunu bağlayamayacaksın.
Yani elimizdekileri kaybettik öyle mi?
Çok daha kıymetli bir şey kazandık.
Seni çok seviyorum.
Ben
We got the love to turn the world around. We got the love to turn this upside down. Take it to heart and give it all you got to give. We're gonna tell everyone.
Vay vay vay. Loçko Bey'e de bakınız siz. Nasıl da çakalmış. Ama ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
You can't hold us down.
Evet Koray. Filmin sonuna geldik. Umarım Gözde'yle çok mutlu oluruz.
Sen de Burak'la.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Defol git!
Bıktım kızım bıktım. Her gün bir sorun ya. Yeter artık be.
Asıl ben senden bıktım be. Yeter! Bitti Koray. Anlıyor musun? Bitti!
Biterse bitsin be. Yürü git. Cehenneme kadar yolun var.
Sus be!
Sen sus. Ya bırak bırak tamam. Herkes eğlencesine baksın hadi. Hadi.
Vay be. Ne güzel amfiymiş ya bu.
Ha, eyvallah kardeşim.
Bana baksana. Şş. Sen neyle aldın lan bu amfiyi? Hangi parayla aldın?
Oğlum ne diyorsun? Tasarrufsun, git işine bak.
Ne sarhoş lan? Sarhoş marhoş değilim ben. Sen neyle aldın bu amfiyi onu söyle.
Burak işine bak oğlum bak git.
Burak ya onu ben aldım. Lütfen sakin olur musun?
Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? Sen neyle alacaksın bu amfiyi? Hangi parayla alacaksın?
Oğlum kendine gel. Ne diyorsun sen? Nasıl suçlama lan bu?
Sen çaldın değil mi lan saatimi? Bu herif saatimi çaldı. Saatimi çalıp aldı
Sen ne diyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Saçmalama.
Ya ne var lan? Niye böyle hep benim üstüme geliyorsunuz ha?
Burak yanlış yapıyorsun şu an.
Ne yanlış yapacağım ya? Herkes duysun. Bu herif hırsız!
Lan sen ne diyorsun lan? Yazıklar olsun lan sana!
Aragaz! Gel buraya! Oğlum dur. Bak daha çok değilsin. Hata yapma sakın, tamam mı? Burak! Onur! Ayırsanıza bu çocuğu! Yapma böyle bir hata! Yapma! Asya! Asya!
Ayıp sana lan. Tamam dağılın abi, dağılın.
Bırak, Bırak, uzaklaştırın hadi.
dağılın abi.
Burak hadi. Hadi.
Sakin ol.
Beni anlama! Nasıl elimden alırsın? Seni cadı! Cadı! Sen benim sözümü elimden mi alacaksın? He? He? Seni... Al! Al! Saçını başını!
Yapma
Yolarım senin! Senin o saçını başını yolarım!
Yani ben gerçekten çok ama çok özür dilerim. Nasıl...
Yaklaşmayın bana, uzak durun.
Yani aşk olsun. Seni aldattığımı nasıl düşünürsün? Nasıl bana inanmazsın?
Ama Şerif Bey, ben nereden bilebilirim sizin reklam çektiğinizi?
Ben her şeyi düğünümüz için yaptım.
Olsun. Güzel sürpriz oldu ama değil mi?
Ha oldu, oldu. Çok güzel oldu. Oh! Ah!
Nedim?
Asya?
Kız arkadaşınla tanıştırmayacak mısın?
Kız arkadaşım
Kim bu kız?
e, okuldan bir arkadaş.
Bir arkadaşın.
Asya, Asya! Dur lütfen. Yasemin sen bize biraz müsaade eder misin? Şu içeceğimi de alırsan. Sen şimdi kızıyorsun bana değil mi?
Nedim, kaç gündür ne kadar değiştiğinin farkında mısın sen? Ya ben sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, beni dinlemiyorsun bile. Resmen benden kaçıyorsun. Merak ettim. Ama merak etme. Seni rahatsız etmeyeceğim. Rahat rahat sevgililer gününü kutlayabilirsin.
Asya, Asya lütfen. O benim kız arkadaşım değil. Kuzenim.
Kuzenin mi?
Kuzenim evet.
Ya az önce bana kız arkadaşım diye tanıştırdın ya.
Evet. Çünkü herkesin kız arkadaşım diye bilmesini istiyorum.
Niye?
Çünkü Abidin için yaptım ya. Yani herkes öyle sansın. Üzerimdeki baskı biraz azalsın istedim. Ne bileyim başka bir şey gelmedi aklıma.
Ya sen manyak mısın? Niye o için böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü o benim arkadaşım. Ben biliyorum sizin aranızda bir şey olamayacağını ama gene de kendimi ona karşı sorumlu hissediyorum ben. Asya, ben var ya ben. Arkadaşım için aşkımı kalbime gömdüm.
Sen bana aşık mı oldun?
Öğrendin işte. Artık istediğin gibi dalga geçebilirsin.
Gel buraya gerizekalı.
Ben de seni arıyordum Asya. Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Ya Abidin, uzatmasan artık anlamıyor musun sen ya? Seninle benim aramda hiçbir şey olamaz. Hala farkında değil misin? Bak, bak orada balonlar var. Git sen o balonları al oyna hadi. Hadi. Allah Allah ya.
Ne oluyor ya?
Asya!
Ne oluyor abi?
Yok bir şey ya.
Abidin?
Yok bir şey.
Gel biz hava alalım buradan.